Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa izliyorsanız ben Nuray. Üretim yönetimi ve pazarlama alanında yüksek lisans yapıyorum. Instagram hesabımdan bana sıkça sorular sordunuz. Nasıl özgüvenli olabilirim? Özgüvenimi nasıl geliştirebilirim? Ya da özgüvenimi nasıl inşa edebilirim sorularına cevap olacak şekilde size bu videoyu çekmek istedim. Bu video tamamen benim kişisel tecrübelerim üzerine yapacağım bir video olacak. Gelin beraber benim tecrübelerimle özgüvenimi nasıl inşa ediyorum, nasıl inşa etmeye devam ediyorum ve nasıl özgüvenli bir insan olarak kalıyorum onu öğrenelim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İnsanlar özgüveni şöyle düşünüyorlar benim gördüğüm ve duyduğum kadarıyla. Her şeyi mükemmel yapıyor olmak ya da istediği her şeyi elde ediyor olmak bir insanı özgüvenli yapma noktasında çok fazla destekleyen unsurlar olarak düşünülüyor insanlar tarafından. Ama bence kesinlikle doğru değil. Çünkü bizler mükemmel değiliz. Mutlaka hatalarımız olabiliyor ve dünya da mükemmel bir yer değil. Bu sebepten dolayı bir şeyi ya da herhangi bir noktada mükemmel oluyor olmak bizim özgüvenimizi destekleyen bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Aslında şöyle düşünüyorum. Biz insan olarak bizim en iyi versiyonlarımız var ve en kötü versiyonlarımız var. Ama özgüvenli olmak bizim en iyi versiyonlarımızı desteklediğinden dolayı ben de özgüvenli olma noktasında kendimi hep geliştiriyorum diyebilirim size. Yani özgüvenli olmak insana daha iyi bir bakış açısı sağladığından dolayı bu çerçevede, bu çemberde yaşıyor olmanın benim için önemli olduğunu söylemek istiyorum sizlere. Endişe, sıkıntı, korku gibi ya da insanlar ne der, yargılanma korkusu bence özgüvensizliği destekleyen şeyler ve bu sebepten dolayı bunları azalttığımız takdirde özgüvenimizi artırabileceğimizi düşünüyorum. Bu noktada da size özgüven nasıl inşa edilir iki adımda anlatmak istiyorum. Birinci adımı kim ne der düşüncesiyle hareket ediyor olmak. Yani yargılanmaktan biraz korkma düşüncesi aslında. Bunu kendi hayatta edindiğim tecrübeyle açıklamak istiyorum. Genelde hayat yolculuğumda çok çekingen bir insan olmadım. <laughs> Ama ve lakin benim de bazı noktalarda yargılanmaktan korktuğum için bazı şeyleri yapmadığım, kendimi sınırladığım çok şey oldu. Bunun en büyük örneğini şununla vermek istiyorum size. Yani insanlar ne der baskısından dolayı birçok kişinin Türkiye'de, toplumda birçok kişinin İngilizce konuşamadığını, İngilizce konuşmaktan çekindiğini fark ettim. Bunu söylüyorum, bu cümleyi çok rahatlıkla kuruyorum çünkü ben de bu kişilerden biriydim.
Ne kadar özgüvenli bir insan olursam olayım, herhangi bir İngilizce kelime ya da İngilizce bir cümle kurmaya başladığım zaman insanlar benimle dalga geçer mi? Bu kelimeyi yanlış söyledim. Acaba bu sonradan benim yüzüme çarpılır mı gibi birçok düşünceye kapılıyordum ben de. Birçok insan gibi, belki senin gibi, belki sizin gibi. Ve sonra bu düşüncenin, bu baskının hiçbir zaman yok olmayacağını fark ettim. Ben de sınırlarımdan çıkmak için bir şey yapmam gerektiğini fark ettim. İngilizce benim için o anda hani özgüvensiz hissettiğim, kendimi insanların düşüncelerine göre baskıladığım bir şey olduğu için İngilizce konuşamamak, ben de bu noktada elimi taşın altına koydum ve bir şeyler yapmam gerektiğine karar verdim. Sınırlarımdan çıkmak için de hem kişisel hesabımda hem de blog hesabımda hikayelerimde İngilizce konuşmaya başladım. İngilizce konuşmaya nasıl başladım? Şöyle, gerçekten hiçbir tecrübem yok. Daha öncesinde hiç pratik yapmamışım. Bir gün oturuyoruz ailemle beraber Starbucks'ta kahve içerken dedim ki yeter ya. Ben bu dili konuşmak istiyorum ama sırf insanların düşünceleri yüzünden tek kelime tek cümle bile edemiyorum. Şu anda İngilizce konuşup bunu hikayeme atacağım ve ilk çektiğim videoyu atacağım. Yalanlı yanlışlı hangisi nasıl konuşursam dedim. Hatta o anda kardeşim falan nasıl ya abla hani utanmayacak mısın, çekinmeyecek misin? Hayır dedim. Çıkardım telefonumu hemen ve konuşmaya başladım. İşte çok daha basic kelimelerle how are you guys? How is it going your days? Dedim. I am with my family and we are drinking coffee dedim. What about your day? Diye sordum ve gönderdim. Zaten 15 saniye tek bir hikaye. Gönderdikten sonra böyle hani acaba <laughs> ne olacak, insanlar ne diyecek? Zihnen kendimi o baskının altında gerçekten hissetmeye devam ettim. O videoyu attığım ilk andan itibaren. Sonrasında Instagram'a girdim. 1-2 saat biz kahvemizi içerken sohbetimizi ettik falan. O sırada telefonuma bakmadım. Ama bu hikayeyi attığımda biliyordum ki o hikayeyi izleyen çoğu arkadaşım bu neyin kafasını yaşıyor ya diyecekti. Ve eminim ki demiştir de. Hatta birkaç arkadaşım bir süre sonra beni takipten çıktıkları bile olmuştu. Ama bu noktada benim bu yapılan eleştirilere, eylemlere karşı verdiğim tepki aslında çok önemli. Burada özgüveninizi kamçılayacak şey bu aslında. Bana ne? İsteyen istediğini desin. Ben bu şekilde konuşuyorum. Bu şekilde konuşmak istiyorum. Ve hesabımı bu şekilde yönetmek, yönlendirmek istiyorum.
Bunu dedikten sonra gerçekten öyle bir rahatlama geliyor ki içinize. Yani insanlardan dolayı herhangi bir şey yapamıyor olmak kadar kötü bir şey gerçekten yok. Bu da sizin özgüvensiz olmanızı sağlıyor. Yani benim kendi hayat tecrübemde özgüvenimi aşağılara çeken bir durum olduğu için benim bu hareketi ve bu eylemi yapıyor olmam bu noktada İngilizce konuşabilme konusunda özgüvenimi geliştirdi. Yani özgüven kattı bana. Ve şöyle düşündüm. İnsanların zihninde sadece onların algıladıkları ölçüde varız. Biz ne yaparsak yapalım hep onların algıladıkları şekilde olacağız. Bu sebepten dolayı onların düşündüklerini düşünmek yerine kendim nasıl istiyorsam o şekilde yaşamaya, konuşmaya başladım ve devam ettim. Bu İngilizce hikayeler atıyor olmak, yani tabii bunu her gün yapmıyordum ilk başlarda. Zamanla işte haftada 1-2 atıyorum. Spora yürürken işte ben yürüyorum, şu anda spora doğru gidiyorum, siz ne yapıyorsunuz gibi hikayeler atıyorum. Ki ben Instagram'ı çok aktif kullanan bir insan olduğum için aslında çoğu arkadaşım hani bunu şey yapmadı. Yani normalde hiç Instagram'ı kullanmıyor olsam ve böyle bir hikayeler atıyor olsam belki çok daha garip karşılanabilirdi. Ama garip karşılanıyor olması benim için hiçbir şey ifade etmiyordu. Bu düşünce yapısında oluyor olmanız gerçekten çok önemli. İnsanların düşündüklerini düşünmek yerine, insanların ne düşüneceğini düşünmek yerine kendiniz gerçekten ne istiyorsunuz bunu bulup bunu yapıyor olmak çok önemli. Sonrasında ben Game of Thrones izlerken Sansa karakterini çok severdim ve Sansa'dan dolayı da Sophia Turner'ı çok böyle aksanından ve kendisi fiziksel özelliklerinden dolayı beğendiğim bir kadın haline geldim. Instagram'da da Sophia Turner'ı takip ediyordum o sıralarda. Sonra Sophia çok fazla hikaye atmayan bir aktris ve arada hikayeler atıyor. Hikayeler atarken de böyle o anda ne yapıyorlarsa İngilizce olarak onu anlatıyor ve sonunda da elinde bir kupa bardak var. And that's the tea deyip tea, işte çayı içiyor. Ama bardak bazen dolu bazen boş. Tamamen hani o gırgırına yaptığı bir şey. Ben de sonra dedim ki o sıralarda çok fazla kahve tüketiyorum. Dışarıda çok fazla arkadaşımla görüşüyorum. Evde de aynı şekilde. Aa ben de hani İngilizce konuşuyorum. Madem ben de bunu kendime evireyim. İşte ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, İngilizce anlatıyorum. Sonrasında da and that's the coffee diyorum. Hikayeye bu şekilde atmaya başladım. Bu da böyle bir şey haline geldi. Nasıl diyeyim? Challenge gibi değil de, yani challenge gibi oldu. Çünkü bazı arkadaşlarım böyle ben bu hikayeleri attığım zaman bana o anda kahve içiyorlarsa hikayelerinde işte bu kahve bardağını ya video paylaşıp ya direkt fotoğraf paylaşıp işte bu kahve senin için, this coffee for you deyip etiketleyerek paylaşmaya başladılar. Sonra hatta kişisel blog hesabımda bazı takipçilerim Böyle videolar attığım için onlara ilham olduğumu söylediler ve onlar da hikayelerinde İngilizce konuşmaya başladılar falan filan. Yani iş böyle birazcık da büyüdü. Ve ben de bu noktada gerçekten dışarıda bir yabancı insan gördüğüm zaman hiç çekinmeden "Do you need help?" deyip hemen böyle hani onlarla konuşabilme özgüvenini almış oldum. Hikayelerimde insanlar ne der baskısından sıyrılarak aslında günlük yaşamımda da İngilizceyi artık kullanabilir hale gelmiş oldum ve tabii bu noktada da İngilizcemi konuşma aşamasında da geliştirmeye devam ettim. Hala da devam ediyorum çünkü dil durmak bilmeyen bir şey. Bunu ben yani insanların baskısından nasıl kurtulduğumu bu şekilde örnekleyebilirim size. Siz de aynı şekilde eğer baskı duyduğunuz bu ne der, şu ne der, annem ne der, babam ne der, kardeşim ne der, arkadaşım ne der, bunu dersem böyle olur mu gibi kendinizi baskıladığınız, yapmaktan çekindiğiniz şeyler var ise onların üzerine gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü insanların ağzı torba değil ki büzesiniz. Bu lafı boşuna söylememişlerdir. Şimdi geçmek istiyorum diğer ikinci maddeme. İkinci madde başarısızlık korkusu. İnsanlar başarısızlık korkusundan dolayı özgüvensiz bireyler olarak hayatlarını devam edebiliyorlar. Şöyle söyleyebilirim. 24 yaşıma gelene kadar öyle çok büyük başarısızlık diyebileceğim herhangi bir olay yaşamadım. Aslına baktığınız zaman belki anlatsam size evet başarısız olduğum belki çok nokta vardır ama böyle beni çok fazla derinden etkileyecek bir başarısızlığım 24 yaşına kadar olmamıştı. 24 yaşımda üniversiteden mezun olacağım son yıl yüksek lisans için bazı sınavlara girmeye karar verdim. Onlara hazırlanmaya başladım. Ve aynı zamanda Türk Hava Yolları'nda kabin memurluğu sınavlarına hazırlanmaya başladım. Çünkü gerçekten hem Türk Hava Yolları'nın bünyesinde çalışıyor olmayı hem de kabin memuru olmayı çok istiyordum. Yani aslında üniversiteden mezun olmadan önceki dönemde benim uzun hayat çizelgemde iki hedefim vardı iş anlamında, kariyer anlamında. Biri Türk Hava Yolları'nda kabin memurluğu, diğeri de akademik kariyer yapıyor olmak. Bunu yaparken tabii hazırlanmanız gereken bazı süreçler var. Dediğim gibi sınavlar var. İşte kabin memurluğu için bazı bedensel, fiziksel özelliklerinizin yeterli oluyor olması gerekiyor. İşte boy, kilo oranı ya da İngilizcenizi çok aktif olarak kullanabiliyor ve konuşabiliyor olmanız gerekiyor. Çünkü sınav yapıyorlar bunlarla alakalı. Neyse, üniversiteler için, yüksek lisans için başvurular açıldı. Başvurmak istediğim programa başvurdum. Türk Hava Yolları için İngilizce sınav, işte başvuru açıldı. Başvuru yaptım. Sınavlarına girmeye başladım.
Sonrasında zaten bunu aslında daha önce Instagram hesabımdan IGTV videoma çekmiştim. Yüksek lisansı sadece kendi mezun olduğum Uluslararası Ticaret ve Finans bölümüne yüksek lisans programı olarak başvuru yapmıştım. Bir tek bu bölüme yapmıştım. Çünkü yani o anda üniversiteden yeni mezun oluyordum ve başka bir bölüme geçiyor olmak beni tedirgin ediyordu. Hani onu çok daha kolay, yani konfor alanının dışına çıkmanın bana eksisi olacağını düşünmüştüm o süreçte. O sebepten dolayı sadece kendi bölümüme başvuru yaptım. İki hedefiniz var, iki yolunuz var. Ya bir yoldan gideceksiniz ya bir yoldan gideceksiniz. Ama benim için de iki yol pat diye tıkandı ve başarısız oldum. Bu başarısızlık duygusu aslında benim için dönüm noktası oldu. Tabii ki birkaç gün üzüldüm, kendimi kötü hissettiğim anlar oldu. Ama bu üzüntülerin içerisinde kesinlikle tıkılı kalıp işte fermuarımı çekip yatmadım. Özgüvensiz hissettim mi? Bu noktada evet, hissettiğim anlar oldu. Çünkü başarısızlık size gerçekten özgüvensizlik verebiliyor. Ama sonrasında ben neler yapabilirim? Bunun üzerinden nasıl gelebilirim diye düşünmeye başladım. Başarısızlığın üzerine gittim ve neler yapabilirim? Bu noktada araştırmaya başladım. Hemen gerekli olarak başarısızlıklarımın kaynağına indim. Mesela Türk Hava Yolları için başarısızlığımın sebebinin bedensel değil İngilizce kaynaklı olduğunu öğrendim ve İngilizcemin üzerine gittim. Yüksek lisanstaki başarısızlığımın sebeplerine indim. Bu detaylı olduğu için bunu kısmı geçeceğim ama bu noktadaki eksiklerimi tamamlamaya başladım. Yaklaşık 5-6 ayım vardı aslında bunun için. Eylül'den Mart'a, Şubat'a kadar diyebiliriz. Şubat Mart'a kadar tekrar başvurular açılacak diye düşündüğüm için bu şekilde bir kendime bir program çizdim. Ama Türk Hava Yolları'ndan bir kere ret aldığım için minimum 6 ay başvuru yapamıyordum. Minimum 6 ay zaten ilan hemen açılıyor. O ilana başvuramadığım için aslında neredeyse bir yıl sonra ancak başvurabilecektim. O yüzden Türk Hava Yolları'nı birazcık kenarıya çekmeye başladım. Daha çok kariyer hedefi, yani akademik kariyer hedefine yöneldim. Kendi okulumda yüksek lisans yapmak istiyordum. Bu sebepten dolayı da oradaki bölümleri araştırmaya başladım. Hem kendi bölümümü hem de başka hangi bölümlerde yüksek lisans yapabilirim bunları araştırdım. Bunları araştırırken tabii ki şunlara maruz kalıyorsunuz. Üniversiteden mezun olmuşsunuz. Ben mezuna kalmıştım üniversiteye hazırlanırken. Bir mezuna kaldım, iki hazırlık okudum. Yani ekranlarımdan 2 yıl geçtim aslında piyasada baktığınız zaman. Bayram geliyor, geziyorsunuz, gidiyorsunuz. İnsanlar ne yapıyorsun, evde mi oldun, o kadar okudun, ne oldu tarzında şeylerle karşılaşıyorsunuz. Bunu yani okumuşu da yapıyor, okumamışı da yapıyor ve bu sizi gerçekten çok örseleyen ve özgüveninizi çok kıran bir şey. Yani eğer siz de yaşıyorsanız ben de yaşadım. Sizi çok iyi anlıyorum.
Bir sonraki bayramda annemlerle konuştum ve ben sizinle gelmek istemiyorum dedim. Siz gezin. Ben akraba ziyareti ya da arkadaş, hısım ziyareti yapmak istemiyorum. Dışarıda arkadaşlarımla kahve içmeyi ya da evde oturup dizi izlemeyi buna yeğlerim dedim. Çünkü bana iyi gelmiyordu. Annem biraz mırın kırın etti ama dedeni görelim, onu görelim, bunu görelim diye sonrasında bana hak verdi ve saygı duydu fikrime. Zarar verdiğini fark ettiğim şeyleri yapmamaya, o noktada adım atmamaya karar verdim ve bunu yaparken de gerçekten kararlı oldum. Bayram geçiyor, dönemler açılıyor ve ben yüksek lisans programının açılmasını bekliyorum ama açılmadı. Okulun ilk defa bir ara dönemde yüksek lisans başvurularını açmayacağını belirtti. Bu da beni büyük bir hayal kırıklığına uğrattı çünkü ben tüm planlarımı buna göre yapmıştım. Ama şöyle, gerçekten ne kadar plan yaparsak yapalım, bir yolda yürüyorsak o yolda mutlaka başımıza planlamadığımız şeyler gelebiliyor. O sebepten dolayı buna hazırlıklı olmak gerekiyor. Yani hazırlıklı olmuyorsak bile tosladığı anda bu noktada yaşadığımız şeylerin bize zarar vermesine izin vermememiz gerekiyor. Ben de kendimi geliştirmeye devam ettim. Gidebileceğim, özel öğrenci olabileceğim programlara başvurdum. Sertifika eğitim programları oluyordu. Ben İzmir'de yaşadığım için Ege Üniversitesi'nin seminerlerine katıldım. Bazı toplulukların yaptığı. İngilizcemi zaten geliştirmeye hep devam etmek istiyordum. Ücretsiz İngilizce kursları buldum. Instagram'dan da size paylaşmıştım zaten. International House'da o zamanlarda tanışmıştım. Ama o kadar kendimi donattım ki bu süreçte. Bir önceki mülakatlara giren Nuray'la bir sonraki yıl mülakatlara giren Nuray arasında çok büyük bir fark vardı aslında. O başarısızlığıma takılıp kalıp insanların ne dediğine takılsaydım eğer gerçekten şu anda bu noktada burada belki size video çeken insan olmayacak. Önemli olan başarısızlıkla karşılaştığınız zaman ona verdiğiniz tepki aslında. Bu herhangi bir insanla ilişkinizde de olur, iş hayatınızda da olur. Yani hayatın her evresinde olabilir. Kilo vermek istiyorsunuzdur, veremiyorsunuzdur. Zaman tanıyın kendinize. O an gerçekten onun zamanı değil belki de. Önemli olan oradan, o durumdan bir şeyler öğrenebiliyor olmak. Başarısızlık sizin özgüvensizliğinizi besleyen bir şey. Bu noktada size neyin iyi geleceğini düşüneceğiniz yola odaklanmanızı tavsiye ederim. Bu yoldasınız, başarısız oldunuz. Başarısız olduğunuz için size eleştirecekler, sizin nasıl bir psikolojide olduğunuzu bilmeden sizi sürekli eleştiren birçok insan olacak. Bunlarla aynı yolda devam etmek mi istersiniz, yoksa yolunuzu çevirip bambaşka ve size yeni, iyi gelebileceğini düşündüğünüz yola mı gitmek istersiniz? Bu yolu tercih etmeniz tabii ki de çok daha makul ve mantıklı olan.
Yani ben özgüvenimi bu şekilde inşa etmeye devam ediyorum. Yani şöyle, bu devam eden bir şey, süregelen bir şey. Çünkü biz her gün uyandığımız zaman bize zarar verebilecek çok şeyle karşılaşabiliyoruz. Özellikle benim Instagram hesabım büyümeye devam ediyor şu anda ve çok fazla kötü yorumlar yapanlar, işte linç yediğim noktalarda olabiliyor. Ama bunlara takılı kalırsam gerçekten hayatımı ikame edemem, devam ettiremem. Takılmıyorum. Çünkü onların düşünceleri onların zihninin ürünü. Benimle asla alakası yok. İyi eleştirilere, olumlu eleştirilere, yapıcı eleştirilere her zaman açığım. Ama bir insanı çok daha kötüye sürükleyecek, onu yani kötü niyetle yapılan eleştirilerin hepsine tamamen kapalıyım. İyi, aha ben senin iyiliğin için söylüyorum diyenler de oluyor ama bunlara da karşıyım. Ah, çok uzattım. <laughs> Çok konuştum bu konuyla ilgili. Yani demek istediğim şu: çözüm odaklı olun. Başarısızlıkla karşılaştığınız zaman onun sizden götürdükleri yerine bu başarısızlıkla neler elde edebilirim, neler getirebilirim, bunun üzerine ne koyup da başarılı olabilirim, bu noktada düşünebilirsiniz. Diğer noktada da insanların sizi yargılamasından korkmak. Bu noktada da korktuğunuz şeyi yapın. İnsanlar ne der düşüncesinden kurtulmak için onu yapın. İnsanların tepkisini görün ve insanların tepkisine kulaklarınızı tıkayın. Çünkü başka türlü yaşayamıyoruz. Bugünlük bu kadar olsun. Belki bu biraz şey olmuş olabilir. İki maddede anlattım sonuçta özgüven nasıl inşa edilir. Belki bir ikinci videosu, bir devam videosu da çekebilirim. Sizden gelen yorumlar doğrultusunda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.